Süper Lig'de yeni sezona istediği gibi bir başlangıç yapamayan Fenerbahçe sekiz haftada topladığı on altı puanla dört sırada yer alırken transfer çalışmalarına da erkenden başladı. İngiltere'den transfer iddiası. Yaz transfer döneminde Fred ile ilgilenen Everton, bir kez daha oyuncunun peşine düştü. İngiliz basınından Goodison News'ta yer alan habere göre Premier Lig ekiplerinden Everton, Fenerbahçe forması giyen Fred'i kadrosuna katmak için harekete geçti. Mourinho o takımda tutmuştu. Yaz transfer döneminde Mourinho'nun Fred'in takımda kalmasında ısrarcı olması nedeniyle transfer gerçekleşmemesi haberde belirtilenlerden. Bu sezon Fenerbahçe formasıyla on dört resmi maça çıkan Fred bu karşılaşmalarda bir gollük skor katkısı sağladı.